Evet gençler, selamun aleyküm. Kim oluyoruz bakalım? Hangi okulda okuyorsunuz? Karışık mı?
Birçok okul var hocam.
Hangi okullar?
Fen var, Mehmet Refik var, Sağlık var.
Sağlık var. Nereden arkadaş oldunuz hepiniz?
Ortaokul.
Benim Hüseyin'in sınıf arkadaşı olan bir tane Ali Osman var. Başka var mı? Hüseyin Taha Saylan. Yok mu? <laughs> Peki, tabii ki geçmişte de çocukluğunuzdan beri muhtemelen namazlarınızı kılıyorsunuz. Böyle namaz dostluğu nereden geldi sizlere?
Babadan.
Babadan mı? Büyükleriniz aşıladı değil mi? Gelecekteki hedefiniz ne inşallah? He?
Hemşirelik.
Her alanda meslek istiyorsunuz değil mi? İnşallah Rabbim yolunuzu açık eylesin. Soldan şöyle isimlerinizi alalım. İsminiz, soy isminiz?
Taha Yıldız. Aytekin Eymen Özkan. Meriç Balcı. Eyüp Ali Osman Genç.
Allah yolunuzu açık eylesin gençler. Teşekkür ettim. Hayırlı akşamlar olsun.